Safa gelmişsin. Başınız sağ olsun.
Sağ olasın.
Hoş geldin.
Hoş gördüm.
Hacer.
Hoş geldin bacım. Nasılsın?
Sağ olasın. Hoş gördük.
Serap Hanım. Valideniz geliyorlar.
Hoş geldiniz. Nerede kaldınız? Çok merak ettik sizi.
Eksik olmayın.
Hoş geldin ana.
Hoş bulduk kızım.
Burana ne oldu yine? Gene o yaptı değil mi?
Yok yok. Yürek darlığı işte. Uçuk çıktı. Cemşir üzüntüden kendini bile bilmiyor. Eli ayağı kesildi. Görsen değil öyle el kaldırmak. Kaşını kaldıracak hali yok.
Beter olsun.
Ay, ayakta kaldınız. Oturun şimdi. Çay neyim bir şey koyayım mı, kahve falan? Ne içersiniz?
Yok yok istemem, sağ olasın.
Kahve yapayım.
Yok.
Ay dur, düşeceksin ya. Ne var bakayım senin elinde?
Hiç.
Nasıl hiç? Aç bakayım. Bu ne?
Aman nereden buldun onu?
Kümesten.
Ne yapacaksın?
Yatağıma koyacağım. Civciv çıkacak.
Ver bakayım şunu sen. Horozdan civciv çıkmaz.
Ay gadasını aldım. Civciv çıkaracak lan. Üstüne mi yatacaktın?
Ben şunları yerleştireyim de.
Gel.
Hadi bak işine bak. Hadi.
Acısından kafayı oynattı zar.
Ya. Daha oğlunun gömeli ne kadar oldu? İnsanın yüreği kan ağlar, nerede böyle gülmek?
Gel.
Komutanım, Antakya'dan istediğiniz evrak geldi.
Evde bakarım artık.
İsterseniz ben tetkik edeyim. Bu gece nöbetçiyim.
Lüzum yok.
Komutanım, haddim olmayarak soruyorum. Neden istediniz bu evrakı? Biz bu dosyayı kapatmadık mı?
Kapattık biliyorum. Ortada zanlı da kalmadı. Ancak aklımı kurcalayan sualler var. Hamza neden yaptı bu işi? Amacı neydi bir türlü anlamıyorum. Bu dosya zihnimde kapanmadı yani.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ha. Ah. Ah.
Ramazan?
Pakize.
Ne işin var senin ayakta? Neden yatakta değilsin sen?
Yatacak yerim olsa yatakta olurdum Pakize. Sende çul çaput bir şey var mı ha?
Ne edeceksin çul çaputu?
Ya döşek yapacağım kendime. Ha bak beni evden kovdu biliyor musun?
Kovdu mu?
He.
Hasta olan bir insana yapılır mı bu canım? Delirdi mi bu adam?
Ya işte sinirlendi mi gözü hiçbir şey görmüyor.
Kalıbına bakan da adam sanır.
He vallahi doğru diyorsun. Bir de hocayım diye geçiniyor.
Ya bırak hocayı, insan olan bir insan yapmaz bunu canım.
E işte bu yapıyor. Sen onu bırak da bir çul çaput bir şey varsa ver de bana. Şu daki çimenlikte kendime düş.
Ay. Geç içeri geç. Sokakta yatılır mı hiç?
Esra mı diyorsun? Eve mi alayım beni?
İnsanlık öldü mü be Ramazan?
Ya Pakize var ya, sen melaikesin yemin ediyorum.
Hadi gel gel.
Bu gövde yüzünden benim başıma gelmeyen kalmadı. Şerefsiz. Bir de Allah adamıyım diyor.
Abo, güpegündüz adam aldı içeri, görüyor musun?
Ne günlere kaldık, hiç utanma kalmamış bacım.
Ya benim eller böyle ya Pakize, ondan yoksa kendim çıkarırdım vallahi.
Sen hala niye iyileşmedin ki? Yaraların da o kadar ağır değildi ama.
Ha. Aceleye ne hacet canım? Nasıl olsa iyileşirim. Orada aç kaldım ya, takattan düştüm tabi.
Sıcak bir çorba pişirdiydim. Getireyim sana ha?
Sağ ol, Allah razı olsun Pakize. Ah. Çorbaya gerek yok Pakize. Ben biraz uyuyayım.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.